Karavan dostlarına merhaba. Ee, Birçok soru geliyor. Arabamıza karavanı bağ- nasıl bağlayabiliriz? Çeki demirini nasıl bağlayabiliriz? Bu noktada yapılan bazı hatalar, bu hatalardan dolayı doğan maddi hasarlarınız oluyor. Bu noktaya çok kısa bir açıklık getirmek istedik. O yüzden bu videoyu size çektik. Aracınızın çeki demirini kaplinin altına getiriyorsunuz. Topuzu birebir olarak karşılıklı görmesini sağlıyorsunuz. Eğer bu şekilde topuz karşılamazsa el frenini çok hafif indirerek karavanınızı sağa sola ileri geri hareket ettirerek demirin üzerine denk getiriyorsunuz. Getirdikten sonra sarhoş teker ya da pilot teker diye tabir edilen e, tekeri yavaş yavaş aşağı indirmeye başlıyoruz. Topuzun üzerine denk geldiyse zaten oturma sesini duyacaksınız. Oturma sesini duydunuz. Yeşil mandal yukarıya doğru çıktı. Elcik kilidi yukarıya doğru çıktı. Kendini kurtardı. Bu kaplinin şu an topuzu kilitlediğini gösteriyor. Bu noktadan sonra dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan bir tanesi de pilot tekerin çentiğe girmiş olması. Neden? Seyahat esnasında yukarı kaldırdığımız zaman yalpa yapmasının önlenmesi. Yani baktığınız zaman şu hareketi yapmayacak. Eğer ben bunu salarsam şu hareket zaten size gösteriyor ne demek istediğimi. Şu hareketi yapmaması için pilot tekerinizi çentiğe doğru indiriyorsunuz. Çok hafif sıkıştırıyorsunuz. Yukarıya doğru alıyorsunuz. Yukarıda sabitlerken dikkat etmeniz gereken en büyük hususlardan bir tanesi. Tekerinizin döner pozisyonda olması ve şurada en azından bir parmaklık ara vermiş olmanız. Çünkü alttan vurduğu zaman yere herhangi bir şekilde buraya çarpması söz konusu olacak ve lastiğinizi yarayacaktır, zedeleyecektir. Bu da size maddi hasar kayıp oluşturacaktır. Bu noktada artık kapline bağlanmış durumda çeki demirimiz. Sarhoş tekerleğimiz kalktı. Şu andan itibaren artık yapmamız gereken iletişim kanalını bağlantıya sokmak. Çentiğe dikkat edin. Çoğu e, şeylerde yedi pinlerde aşağıya doğrudur. Bu şekilde takıyoruz. Ve el frenimizin emniyet mandalı, el frenimizi indiriyoruz. Emniyet mandalını da emniyet halkasına takıyoruz. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şu ana kadar çok fazla duymadık, yani hiç duymadık diyeyim, e, kaplinden kurtulduğunu, çeki demirinden. Ama olası ki herhangi bir şekilde bir kaza esnasında koptu karavanınız. Koptuğu anda yapacağı hareket şudur. Tel sizi çekecek. Çektiği zaman el freni otomatik olarak kendisini yukarıya alacak. Ve bu sayede karavan olduğu yere kendini sabitleyecek. Bağlantı şeklimiz bu. Karavanımız şu andan itibaren seyahate hazır vaziyette. El frenimizi de indirdik.
Şimdi herhangi bir şekilde seyahatimizi tamamladık ve geldik artık karavanımızı sabitlemeye. Karavanımızı park ettik ya da elle park etmeyi düşünüyoruz. Arabadan ayırmamız gerekiyor. Yapacağımız ilk hareket, el freninizi çekip kendinizi garantiye alın. Ondan sonra emniyet telinizi çıkartıyorsunuz halkadan. Ben yine buraya koymayı tercih ediyorum. Daha sağlıklı oluyor takılmaması amacıyla. İletişim kanalı stop sinyal e, olan iletişim yedi pinimizi söktük ve kutusuna yerleştirdik. Bundan sonraki yapacağımız şey, pilot tekerleğimizi indiriyoruz. Şu an dikkat etmeniz gereken bir nokta. Pilot tekerleği indirmeden şu şekliyle şu şekliyle dururken bu şekilde açmayı düşünen bazı arkadaşlarımız oluyor. Karavan dostlarımız oluyor. Bu şekliyle açarsanız belli bir süreden sonra kendi içerisindeki milden kurtulup ortadaki göbek boşluğa düşecektir. Bu sizin için çok büyük ciddi teknik sıkıntı doğurur. O yüzden mutlaka ve mutlaka tekerleğiniz aşağıya bu şekilde değil, kolu gevşetiyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. Mandalın alt tarafını, şu mandalı kurtarmak için alt tarafına basıp yukarıya doğru kaldırıyorsunuz ve yavaş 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 karavandan kurtarıyorsunuz. Eğer bu hareketi yapmazsam olacak olan şu: topuzun, topuza bağlı olan kaplin arabanın arkasını beraberinde kaldırmaya çalışacaktır. Ve bu da sizin arabanızla olan kaplin kısmını zorlayacaktır. Şu an karavanımız kurtuldu. Arabamızı buradan ayırarak hareket edebiliriz. Bu noktadan sonra yapacağımız şey, elle istediğiniz gibi karavana yön verip el freni çekip ondan sonrasında e, ayaklarla ilgili çalışmayı sağlamaktır. İyi günler.